Bize gelen çocuğun kafası güzel ha bak. yüzde yüz banko veriyorum buna.
Bana sesi gelmiyor lan onun. Niye gelmiyor?
Kanka yazışından anladım zaten.
He, yazı mı yazdı?
Omen yazacağına Oper yazdı. on yazdı.
on on on.
on ne yazdı? <laughs> Omen, Omen yazamadı, anladın mı?
<laughs> Yandık kanka.
Üç kere.
Harbi yandık.
Kero nerede ya? Arayalım mı?
Aa, Kero'yu arayacaktık.
Tamam tamam tamam. Ben de olmasam ne yapacağını, ne yapacağınızı hiç bilmiyorum.
Kanka doçlanmışlar harbiden ya, helal olsun. Tam bir koç harbiden ya.
Ne koçu oğlum?
Ya pardon, eski koç kanka. İyon pantolon bugün harbi kendi... Oğlum ben İyon'un A P'sini de fullledim. Az önce Bucky'sini de fullledim <laughs> kanka. Bucky'yi fullledim. sekiz saniye. yedi, altı, beş, dört, üç.
Wow bro, on saniye kala neden arıyorsun?
Bir daha almasın. on saniyede otuz saniye kadar aradık.
Hayır. Kesinlikle on saniye kala aramışsın.
Hiç aramayacaktık.
Hayır otuz saniye, hayır otuz saniye kadar kesinlikle.
Buna, buna, buna bile şükret moruk, anladın mı?
Bora
Hiç aramayacak.
Aynen.
hatırlatmasa hiç aramıyorduk kanka.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Helal, sokarım orana burana.
Hmm.
<laughs>
Ha bro.
Fakat falan istiyorsun.
Bro.
Bora overclock var mı sende?
Eee ne haber gençler?
Ne?
Keyifler güzel mi gençler? Ha?
Overclock var mı sende overclock?
Overclock.
Hmm.
Yok. Bende var ama vücudumda.
Oho, o bende de var kanka, biliyor musun?
Yaptırtmayın aynen, kendinize yapın.
Full overclock çalışıyorum. Yanıyor yanıyor yani sıcak çalışıyor böyle. Şey, Kero Ion A W P ile Ion Bucky'yi fullledim. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
<laughs> Salak olduğunu, gerizekalının teki olduğunu, mal!
Lan niye böyle bir şey dedin ki? Bakayım. İşimiz bu kanka.
Gel gel bir şey diyeceğim sana. Gel bir şey diyeceğim. Gel gel. Bir şey diyeceğim.
Oğlum işimiz bu kanka ama.
Malsın sen. Gel buraya gel bir yüzüme bak.
Bağırma!
Malsın sen mal.
Oğlum işimiz bu. İnsanlar görmek istiyor skinleri. Senin skin yok, skin'i si kıskanma kanka.
<laughs> Shut the fuck up.
Bir saniye bir saniye. İlk round
Sprey attı, sprey attı
Berks var.
taraf.
galiba arkası.
A var. Aynen. Ne var?
Oğlum Bucky fullenmez de tamam mı?
Xbox diye.
Ben Bucky oynuyorum Raze oynadığım için.
Mid var. Ha şeyde çimenlikte.
Uçuyorum kaçıyorum ya. Bir tane Bucky'ye fullemeli bir şey gelmiş.
Çimenlik, iki çimenlik.
Onu da fullemek istedim.
Semih kamerayla bak.
Orta.
Tamam. Onu da fullleyeyim dedim abi.
Bir tane şey var.
Bir tane...
Short var. Buralarda abi.
Ha geliyor lan.
B bir. B bir giriyor.
Nate attım ona da. Ya, şey geldi bana.
Daha iyisi oğlum.
B site'de biri.
Coming short.
yetmiş sekiz vurdum B son.
Tamam sal abi.
Semih Legolas Selvi.
C T geliyor. C T geliyor.
It's last on B.
Ee? Ya bela da böyle kaçmaz ya.
Let's hold this again.
on sekiz saniye.
Okay. Pick up your tripwire.
Adamlar nasıl ağlıyor ama.
Maybe save that two hundred. Just hold the smoke.
<laughs>
Beyinleri yetmedi ki.
He might flash through.
Ben smoke falan attım oğlum.
Bir de treve takıldı. Kanka bir şey diyeyim mi?
Oğlum.
Evet evet. O, o zaten bitirdi şimdi değil mi? Attığın smoke bitirdi.
Çok acayip şeyler yaşandı. O Oğlum ben üç kişinin canını elliye indirdim.
Suratında patladı oğlum.
Bir de o robot direkt patladı içlerinde, anladın mı?
Evet evet.
Çok iyi amına koyayım.
<laughs> Seni yönlendiren oğlum. At dediğin an attım. Smoke koydun.
Aynen.
Kıramadılar robotu.
Oğlum bir de smoke'un içine girdim ben.
O.
Bana, bana, bana falan bakıyorlar. Hiç görmediler bile bana.
<laughs> Lan nasıl vuramadım? Ya Phoenix de gelse C T'den vuracaktım kanka. Soğuttu beni. Geri koş oraya koş.
Bir tanesi
Biri B lobby.
One
şeye kaçtı en
Phoenix,
B main.
arkaya.
Phoenix B lobby. Öldü B lobby.
Öldü böyle be.
B main dead.
İki site herhalde. En arkaya robot kurdu Killjoy. İkisi de en
Both backside.
Bir tane en arkada.
arka sağ.
elli dokuz yirmi iki.
İkisi de arka. İkisi de arka.
İkisi de sağında Semih.
Tamam.
Reyna can çekti. Canı var, ona göre oynayın.
Backside.
Vurdum biraz, vurdum biraz.
Nice.
Öldü.
Helal oğlum.
Zıbap ne kardeşim.
Dedim bugün Semih troll yapmıyor gibi duruyor.
Atakan Doğan ikinci sene Francesco. Kanka son günlerde vuruyor mu?
Şey.
Vurunca troll yapılmıyormuş. Moruk biliyor musun? Adam vuruyor.
Ha helal.
<laughs> Ya rahat ol.
Aynen öyle. Öğrenmiş.
Ağzına vereceğim şimdi.
Bir tane daha.
Kayıp diğeri. Yani dikkat edin. Phoenix kayıp. Short mort olabilir.
Phoenix B arkasıydı elbaşı. Short alacağım.
Za. Nasıl sövüyor biliyor musun?
Short short short.
Nice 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 nice. Tamamıyla şans. Tamamıyla şans. Demek benim emeklerim tamamıyla şans.
B var.
I think it's A, guys. B. B.
B B B B B B B.
I think it's B, guys.
B B B B B B B B B.
Late. One's already through.
Oğlum biliyorlar mı bunu?
Ah be, ah be.
Kaç var?
yüz on altı lan ulti atabilsem var ya, ananı s**miş.
Hepsi oradadır, hepsi oradadır.
iki.
Server, two of them behind.
Silah aldı, silah aldı. Helal. Ulan
Both B main.
Phantom'ı
İkisi de B lobby.
ya.
otuz canım var Eray.
kullanmam lazım.
Abi üç kill'di lan ultiyle. üç kill'di ya.
Geri dönüyor biri.
Sen daha.
Şu an var ya bütün moralim
Helal.
Ooh, yummy!
var ya, ben bittim, daha adam vuramam. Moralim sıfır kanka. Ultiyle üç kill
Deme
That's the up.
alabilecekken ultiyi failledim.
böyle şey. Yapma böyle şey. Sol alt.
That.
Vur.
Fallout mı?
Öldü.
Öldü Salat.
Side okladım. Kötü ok, kötü ok.
Reyna Killjoy site.
Öldü biri.
Nice oğlum.
Site öldü.
Belli bir, belli bir. Belli bir sol, belli bir sol.
Çöz çöz çöz.
doksan altı, doksan
Defuse.
Main.
altı.
Helal be.
Low, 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 low.
Nice.
Nice. A P alsana, A P alsana Eray.
Helal. Nice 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 nice.
Omen, Omen, can you drop up please?
Omen Omen Omen.
To Sova please.
Çok iyi.
Omen site.
Belli bir,
Helal.
Side,
belli bir.
One main, one site.
side. Side en arka bir tane.
Belli bir vuracağım. Ölmedi. Belli beni pikliyor.
En arka, side en arkaydı Omen en son.
Site.
En son.
Hop.
Ya Allah kahretsin ya. Ya öf. Öf. Neyi de atamadım ya.
Anla ki be.
Ya. yüz kırk vurmuşum ya.
Çıkmadı daha. Hala A'dalar bekliyorlar. iki.
No one's shot.
Çıktı. Bir tane sol. Oh.
Bir tane sağ. Sol.
Sol. O. Tam o kaçacak.
Aa bir tane varmış lan.
I fell.
Şokladım onu. Tek adam.
Allah kahretsin ya.
T-spawn doğru kaçtı, hala orada.
Q'm bir tane varmış.
Ha ben T-Base'i alıyorum.
Orada ya robot. İlk solda da.
T-Base tarafında.
Tamam alacağım.
T-Base.
Duvardan yedi bence.
Bilmem lazım.
Nice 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 nice.
Tek at.
They always have one watching flank.
Körüm.
Ya.
Ah, close!
Market önü.
Minus forty. He's got a gun.
Bir de helal.
Öldü. Rahatta kal, rahatta kal.
Helal oğlum helal.
Rahatta kal. Ion A W P. Hey, say my name. Hey, hey, say my name bro.
Okay.
Say my name. Hey Omen, say my name.
Raise.
No, Lego, say my name again.
Huh?
Say my name.
I don't know.
Anın
İsmin gizli değil mi?
Bilmiyorum diyor oğlum. B var.
Diyeceğim beylerini şimdi kanka.
Körüm.
Tekler geliyor bir yerlerden.
Körüm. Körüm.
Körüm.
Nice.
Ya var daha beylobi var. Yavaşlatmasaydı. Oy. Site. Helal lan Kero.
Nice helal.
A P L, A P L, A P L market. In market A W P, in market A W P.
Nerede?
Kör oldum ya.
B boş. Hep sağ, hep sağ.
Kuts kuts.
Ha?
Ah be, ikisi de orada. seksen beş vurdum.
Önünde ikisi, ikisi önünde.
seksen beş helal. Ne vurdu oğlum öyle?
Oh.
Hey Omen. My name is my my nickname is Lego.
Healing bro. Flash.
Lego.
Lego, Legolas?
Yeah, Legolas. Say my name.
Wait, wait, no, no, no. Join my party? Are you, you're not Legolas. Have I played with you?
Ne diyor kanka bu ya?
I think I have you on my friends list.
Can you talk Turkish?
Seninle oynamamış mıydım diyor. Legolas değil misin sen diyor.
No.
Nate dedim.
iki evin altı, iki evin altı. Bir öldü, bir tane daha vuracağım.
Onu da vurdu, onu da vurdu, onu da vurdu.
Side biri.
Oh, one dead. Omen generator.
Omen elektrik, Omen elektrik, Omen elektrik.
Last gen.
Has ya side yüz yirmi beş, yüz yirmi beş. Helal lan. A P alırsın kanka.
Oğlum bana köpek attı a**ım çocuğu ya.
Ya ah.
Tek ha o.
Öldü.
Sorry.
One's on B link.
Üç tane vardı orada.
Çevirecek be ya.
B-Link diyor bir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Short gelen öldü.
Ben son ulti atmış ama.
Haha bro.
Nice. Bulucu.
I know exactly you who you are bro. <laughs>
<laughs>
Aynen.
Ya ananın
Ben giremedim, beni izle kanka.
dışında.
Arada boş oğlum. Short sol.
Görmedim, görmedim çok da.
Short sol, short sol. İşaretledim.
C dört uğraşmasam vurmuşum adamı.
Heaven çıktı, pikliyor, körüm. Flash'ı kes.
Bu C dört niye hep bende ya?
Omen's low.
<laughs> Zaten biraz daha ben olsa vuracağım lan kanka.
Ah be. Aynen yüz on iki olmuş.
Ateş efekti güzel bence lan. Daha ne kadar güzel olabilir beyler. Ya bu ne? Elbaşı attıkları şeylere bak. Ananı... O ne oğlum? Deagle'la vurdu.
War.
Deagle'la vurdu. yirmi bir canım kaldı. Oğlum Deagle'la vurdu lan. Böyle bir şey mi var oyunda oğlum?
Yakın oklayacağım. Nice.
Siz de vurun, siz de vurun.
Oğlum oyuncakları var ya. Solda solda Killjoy kurulmuş sola.
Ah be. Ananı s-
Oha!
O ne oğlum?
<laughs>
Oğlum o ne? Ya of.
Ben iki, ben iki.
Bu kadar şans olur a**ına koyayım ya.
Oğlum ben.
İki. Bir tane daha helal.
Come kiss me bro. Kiss me bro.
Fucking toxic raise. What the fuck?
Come on, kiss me.
<laughs> Sen ne konuşuyorsun adamla?
Kiss me. Kiss me bro. Can you talk?
Oh, this is man, man, this is Saxo. Not his.
Suck my dick.
Okay, araya al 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 araya.
So so
Suck my dick.
Sıkıştırsana bunu, sıkıştır.
Oğlum çıkar git T P'de.
<laughs>
Suck my dick. Sit the fuck down.
Hey Omen, so so is so is my wife.
Do doğa mı ediyorsun lan?
Yes, like that.
Amin.
İtaat et lan. Öp lan yüzümü.
Check your head. Check your head.
Ben gidiyorum. Bir yine benden amına koyayım ya.
Bomba sen, bomba bomba yap.
Hop.
Bombayı bırak Allah'ını seviyorsan.
Gel gel bombayla gidiyorum. Aa, A'ya gitti.
There, there's
Jer düştü C T'de kanka. Bu maç gider.
Reyna ile Sky
B yolu.
Bu maç gider.
orada kanka.
seksen B yolu.
Fish Molni'ye abone olmuş. Emin Şadi abone olmuş. Okudum bilmiyorum ama. Onunu avradınız.
Two knives.
Ah be.
Öldü ya.
No, direkt dersin dedim var ya, hiç beklemedim bunu senden.
Ah be. Nice try kanka ya. Nice try kanka. E ne yapıyoruz kanka
Beyler
Neyse Bora bir drop atarsın
şimdi?
kazanalım şu maçı.
artık. Borazim bir drop atarsın artık.
Erkenden böyle hızlı hızlı bitsin.
Evet bebeğim.
Win win win.
Tamam hadi on üç on üç beş. Ver taktik Eray.
B rush. Tamam tamam. Gel gel. Mid'den mid'den koşuyoruz short'a. Hadi let's go.
Short'tan oynarız oraya.
Market.
I got my ult. I can come back.
Aimliyim buraya.
Did you T P?
Ya kanka ama dur önüme
No, no, that was.
Nasıl vurdu o?
geçme bari. Oğlum önüme geçtin ki. Senin üstüne öldüm. Ya of. Gitmiyorum ben bir de önden ya. Önüme geçmese vurmuştum ya. Robot atlayınca o da peekledi. Ben de peekledim. Şanssızlık oldu.
Hayır.
Mouse zıpladı biliyor musunuz orada?
You guys.
Bence var ya vura vura A'ya gireriz ya.
Perfect bir ok atacağım.
Nice. Come on A now. Nice. Come in now.
Nice lan. Nice. T P. T P now.
So short yok. Short gözükmüyor piklen.
Heaven sol.
Neymiş ya? We have a flash bro. Ha!
Tarayalım bir şey.
Kameram var. Kameram var.
Bu el gider. <laughs> Bu el gider. Ananı sikeyim.
Kameram var.
İşaretlerim Celal'i. Helal.
Çok iyi oğlum. Devam devam.
İşaretliyorum.
Ultin de var.
Çözmüyor, çözmedi, çözmüyor, çözmüyor, çözmüyor şu an.
Ulti bas, ulti bas.
Bekleyin bekleyin.
Oğlum nasıl çözmüyor?
Aldınız aldınız.
Çözüyor şu an.
Helal.
Helal oğlum.
Helal. Kereye bak. Bakayım.
Aa, oha o ne amına koyayım?
No, no one's on the bomb. One's pushing you, one's
Evet.
Ah.
Körüm.
Çok iyi.
on the bomb.
Helal çözüyor.
Çözüyor, çözüyor.
Low. Değil.
Hayır.
Aldık eli.
Hayır. <laughs> Helal.
Nice.
Nice kanka. What is this round, man? What is this round, man? Let's let's go again, hey guys. Come on. Why you don't talk?
<laughs> Çocuğa yazık oğlum ya.
Raise. Raise,
You are in.
Çocuğa sorsana kanka nereliymiş bak, İngiltere'de
you are fucking idiot.
You are where
Omen, Omen,
çıkacak bu çocuk.
are you from? Where are you from?
Omen. Omen, uh, report, report Raze.
Where are you from? Omen.
No. Um, man. Ah.
Ne?
Ne diyorsun? A- koydum.
Almanya mı? <laughs>
Where are you from bro?
Mid'de.
Oğlum A Oğlum A gidiyoruz dedin.
I need fucking help amına koyayım.
Tek kaldım oğlum.
I got
Oğlum I need fucking help.
Oğlum beni niye bıraktınız? Kesin beğen arkaya gitti ya. Sence?
Olabilir. Evet. Oğlum, alakasız yerde atınca bile tutuyor.
Kanka ama ya. Kanka ama ya. Of of. Neyse. Senin Raze öğretici gibi olmasın oğlum.
Öldü.
Bir tane daha yakın.
Gayet ciddi
Smoke arkası.
Short'ta vardır Reyna.
ciddi bir öğretici videosu çektik.
Yakında mı?
Daha ne yapayım?
Evet.
Sen daha ölü.
Helal.
Short'ta vardır Reyna.
Nice.
Solda hemen. Nice.
Lan vur şunu!
Lan. <laughs>
Oy.
Oy.
Oğlum o Reyna nasıl yapabiliyor kanka? Reyna ikinizden E'ye basmadı mı?
Evet.
Dur baksınlar ya.
Üçü de. Bir B lobby.
Aha.
Ulti. Tamam orada solda solda. Yakaladı. Helal.
Celal, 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 Celal.
Ah!
Solunda Semih. Evet.
yetmiş dokuz, yetmiş dokuz.
Yes, yes, I did it. I did it.
Ulti. Lego ulti.
Kur oğlum, kur oğlum, kur oğlum. Evet, nice, güzel kurdun.
Ah like that.
Ben olsam şu an bıçağı çek.
Ah ah.
<laughs>
<laughs>
Aa, ulti attım. Ulti attım. Sal bana sal.
Sağdan geldi.
Ya kanka ya.
Sizin a**ına koyayım. Sizin yapacağınız iş.
Ya of. Lan bu, lan Eray s**em ya.
Kanka orada trolledi ya.
Eray niye midde öldün?
Lan iki adam vurdum, seksen canını bıraktım o amına kodum sekiz Sky'ın.
Evet, bizi iki vs bir bıraktın adamla. Ya.
Hitler'i halen zayıf bak. Aynı şeyi halen yapabiliriz.
Aa.
Oğlum nereye gitsek bu Sky orada.
hundred forty.
Ne oluyor beyler?
Bir flash daha var.
Bunu hak ettik.
Hay a** koyayım ya.
Öldü bir. Bir tane daha.
Sky's ten H P.
Kurt geliyor.
Nerede beyler o adam? Öldü.
Kurtu kırdım herhalde.
Yani.
Helal.
Aa bir tane daha var, bir tane daha var içeride. Şorta gitti, şorta gitti.
Short. Pikliyor. yüz beş.
Zınk.
Var ya metalin üstüne uçacaktım. Yere indirdim ya cross'u piklemeyecek diye. Galiba yenildik kanka ya. Ne diyorsunuz bu duruma?
İyi oldu abi.
Orant'tan sonra Bora.
Vallahi iyi oldu.
Bora kendini suçlu hissediyor musun şu an o için?
Vallahi iyi oldu.
Yok ya, pek hissetmiyorum.
Yenilirsek suçlu hisseder misin?
Bence ben bence Eray suçlu hissetmesi lazım.
Ben mi suçlu hissedeyim?
Eray, Eray Radiant olacaktı.
Ulan oğlum.
<laughs>
on iki on oldu maç.
on iki, on iki küsürdü Koyayım. on iki dört müydü neydi ya neydi?
ona iki idi. on bir bir bitmiş oğlum. İlk yarı on
Ben bir şey
E tamam
bir bir.
söyleyeyim mi?
ama bir şey değil mi?
İm imkanı yok, beni şu an hiçbir şey ikna edemezsin.
O...
Şu an susman yeterli benim için.
Ama öyle kadar hiçbir şey yapmadık ki yani.
Bak benim için susman yeterli.
Öyle kadar.
A'dan infoyu aldım.
Kanka Radiant olacaksan önce hak edeceksin ya.
A boş dedi.
C T zıplayıp info alıyor.
Tamam. Reyna orada.
İki tane merdiven.
Nerede?
Tuş ve merdiven.
Full B'ler şu an.
Merdiven de var.
Dönebiliyorsan dön.
Oh. Oğlum Omen ya.
Bu siki Kero ne yapıyor orada ya?
Kanka.
Ya Q'yu attım uçacaktım ya. Oğlum yenildik ya.
Aa boş lan.
Nasıl? <laughs> üç tek at. sekiz bin dört yüz Valorant point.
Atar yalnız.
Ah be. Kanka bak B'den orb alalım.
Neyse. İş, iş başa düştü.
Girelim B'ye.
Ultim var, gelin.
Uçayım ultiyle gireyim B'ye.
Yok yok ben direkt gidiyorum.
Orb alıyorum. Aldım orbu. Kapı kapıda tuşta.
Tuş tuş.
Merdiven merdiven.
Merdivenle ekledim.
Merdiven en arka, merdiven en arka, merdiven en arka.
O ne oğlum? O ne oğlum? Tararken beni vurdu.
Bir tane daha var içeride, bir tane daha var içeride.
Helal Eray.
Bir tane daha merdiven geldi.
Merdiven.
Yedi merdiven low. Merdiven low.
Helal lan Eray. Bu çocuk Radiant'ı istiyor.
B lobby girdi. Ananı avradını. Right side.
We have smoke bro.
Oğlum yalana bak ya.
Yep, paranoia as well. One right side.
Ah. O kimdi lan?
Kurt kurt. En arkayım. Ananı.
Ya Allah belanızı vermesin ya. Ya ben böyle bir troll görmedim hayatımda. Affettirmeniz lazım şimdi, gidin vurun. Gerçi bir tık bile gelmeyecek ki.
Eray'ın morali bozuldu ya.
Tüh.
Eray o zaman senin bu gece Radiant yapan kadar çıkmıyoruz lan. Bu maçtan itibaren
Bir maç sonra Semih diyor ki
Yap yapıyor muyuz lan bunu?
bak
Semih?
uykum geldi.
harbiden bu maçı eğer yenilirsek kendimi affetmem abi.
Yapıyor muyuz lan?
Tamam mı? Eray'ı Radiant yapana kadar bu gece oynuyoruz.
Uykum geldi.
Bu gece mi? <laughs> Eray.
Evet.
Kaç winim var?
Bir maç, bir maç sonra bir maç sonra şey diyecek.
Oo.
Kaç win streak'im var kanka?
dokuz.
Tamam. Çıkarsam piçsin ki öyle bu çocuğu maçı yenilirsek.
Tamam bunu kazandık ve bitti kanka, şu an oldun yani bu arada.
Two mid.
Helal. Bu işte oğlum bu kadar ya.
Nice.
Helal lan Bora.
Bir tane daha var be arkası.
Helal lan size. Helal.
Kanka adam affettirin dedi.
Kazandık oğlum.
Gidin vurun affettirin dedi, anladın mı?
Oğlum.
Bu saatten sonra vuramamak olmaz.
Oğlum Eray öyle on üç iki atacaksın da Radiant olacaksın. Yok lan öyle dava. Biraz şey, böyle heyecan yaşayacaksın. Zora gireceksin. Öyle kolay yoldan Radiant olmak falan yok amına koyayım. Biraz o korkuyu hissedeceksin, o olamama korkusunu. Satacaksın onu. Biz onu istiyoruz işte.
Ne diyor bu değişik?
Kanka bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Mid'den A, mid'den A, short'tan A.
Dinleyin.
Oğlum can you smoke mid?
Tamam.
Can you smoke mid?
Ya tamam, sakin ol bir.
We can go A short.
A'daki flash'e biri kör olsun. A'daki
Bağırma lan.
Ben gittim, ben gittim,
flash'e kör olsun.
Yeah,
Tamam,
ben gittim.
Ol lan.
let's go.
A'daki flash'e kör ol, tamam.
Ol sesini yükseltme bana bir daha. Gelecek de iki el alacak rakip de Radiant Allah koyayım. Biz neler çektik bu yolda.
iki B. Yakındalar.
Ama sikeyim böyle ölümü kanka şimdi yani. Helal. Helal. Bu çocuk istiyor, istiyor.
Joyce, elektrik, elektrik. Ölüm.
Helal.
Nice, son iki B'ydi.
Mermi kalmamış.
İşte bu be.
I'm planting, I'm scared.
Bonk versus Bonk versus Bonk, Bonk versus
Hadi let's go.
Susun susun.
B B L Spor.
Should I close the door?
on üç on iki.
Oğlum doğru kapasana lan.
Doğru kapasana.
Kapıyı kapat, kapıyı.
Doğru kapasana. Aha gitti.
Açma oğlum, doğru kapat.
Paranoya sahip bizimkinin. You have paranoia.
Can you short bro?
Wait, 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 wait. Go paranoia, go.
Go para.
Helal. Nice! Nice!
Yani bir tık satış oluyordu ama <laughs> ucundan kurtardın.
Nice! Oğlum ne satışı lan? Bora cızbız oldu biraz.
Sakin olun ya. Her şey kontrolümün altında.
Eray sakinleş, derin nefes al.
Sakinleş, kontrol bende.
Chagros elli yedi abone olmuş, hoş geldin. Eray oldun lan. Oldun. Ananı s**tim oldun.
Olmadı. on oldu.
Ben nasıl M V P oluyorum Semih?
Olmadı.
Kanka ben yirmi bire beş gidiyordum en son.
Ya on, on iki üç, on üç üç bitecekti bu maç.
yirmi dörde on sekiz oldu.
on üç üç.
Ee, satmasaydın kanka. Alsaydın elleri o zaman.
Bay bay.
Bıy bıy.
Gidiyoruz biz. Yol uzun.
Photo screen var.
İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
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 Bye bye chat.
Al oğlum.
Zıbap övüş.
Zıbap. Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.
Gene gelin. Tamam.